Evet sayın futbol severler, Milyoner Rakipbul Isparta kapanış sezonu tüm hızıyla devam ediyor. Cumartesi günü 3. karşılaşması Gelso Spor ONBASLAR. Hakem düdüğüyle başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Taç atışı Gelso'nun Williams, Emir, Williams, Semo. Geri oynadı Emir. Uzaklardan şut. Benzia'dan top dışarıda, out. Serkan. Çıkartamadı Benzia'dan. Benzia. Şimdi ortada Simo ile oynadı. Semo. Amir. Açtı oyunu Benzia. Weil. Tekrardan Benzia. Semo. Weil kaleye baktı, uzaklardan vurdu Ramazan. Çok uzaklardan çok güzel bir vuruş geliyor Weil'dan. Onu da çekelim. Son anda Ramazan kurtarmayı başardı. İlk kale yoklama denemesi de bu şekilde Gelso'dan gelmiş oldu. Abdurrahman. Rakip yarı alanda topla birlikte Abdurrahman Çevik dribling halinde. Kaybetmedi topu Abdurrahman. Şık hareketler, topu hala kendisinde. Şimdi kaybediyor topu. Burak Özer'de kalıyor. Mehmet Ali, Kadir Daldal, Ramazan. Ramazan. Weil. Derin bir pas Williams'a. Kadir uzaklaştırdı topu. Girdi araya, Simo topu kazandı. İki kişi arasından çıktı. Simo vurdu son anda Kadir. Korner. Simo kullanacak köşe vuruşunu. Baktı arkadaşlarına. Yerden gönderdi Williams. Amir. Şimdi Benzia kaleye baktı. Benzia vurdu Ramazan. Dönen top Simo dışarıya vuruyor. Out. İlk yarıya, oyuna, maça etkili başlayan taraf Gelso Spor oldu. Peş peşe şutlar, etkili ataklarıyla şu ana kadar istatistikleri önde tamamlıyor Abdurrahman, şimdi içeriye gönderdi. Hiçbir takım arkadaşı dokunamıyor taç atışı Gelso'nun. Weil. Amir taç.
Mustafa taç atışını kullandı Burak'a doğru. Yaser topu kazandı. Şimdi pası Williams. Arkasında kalıyor taç. Weil araya girdi, topu kazandı. Weil kaleye vuramadı. Köşe vuruşuyla atağına devam edecek Gelso Spor. Yaser Garibi yerden gönderdi. Weil dokunamadı. Şimdi Weil vurdu. Aa, Ramazan bir kornerde. Simo gönderdi. Weil şimdi tekrardan Simo pası Amir'e, kaleye baktı. Amir vurdu Kadir. Seken top Benzia. Abdurrahman Çevik tabanla girdi. Faul yapıyor. Sarı kart Abdurrahman'a çıkıyor. İtirazından dolayı serbest vuruş kullanacak Gelso Spor. Yaser topun gerisinde. İşaret geldi. Yaser pasını aktardı Benzia'ya, kaleye baktı. Benzia'nın şutu Burak. Taç atışı Gelso'nun. Yaser taç atışını kullandı. Serkan. Weil en geriye. Kaleci Zekeriya. Benzia. Serbest vuruş Gelso'nun kullanıldı. Simo. Yaser. Şimdi derin bir pas Williams'a. Biraz fazla kaçtı. Ramazan'da kaldı. Buraya baktı. Out. Weil. Amir. Abdurrahman. Kadir. Şimdi pası Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali Çetin. Kadir Daldal. Mehmet Ali. Ortaya oynadı Abdurrahman. Simo'dan geçmedi. Abdurrahman son anda dokundu. Kadir Daldal. Yaser. Taç. Kadir Daldal kullanacak taç atışını. Uzun bir taç atışı. Williams indirdi Simo önünde. İstediği şutu çekemiyor. Mehmet Ali.
Amir. Weil kaleye baktı. Weil vuruyor üstten dışarıya. Kadir. Mehmet Ali Çetin. Williams dokundu, out. Mehmet Ali Çetin. Uzun oynadı. Weil bıraktı. Zekeriya oyun alanında tutmayı başardı topu. Mehmet Ali Çetin bu arada bir sakatlık yaşıyor. Kendini yere bıraktı. Umarım ciddi bir problem yoktur. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Amir. Mehmet Ali girdi. Mustafa. Şimdi Burak'la oynadı. Burak Özer. Serkan. Williams dokunmayı başardı Mustafa. Gönderdiği noktada Amir var. Şimdi Simo. Sol tarafta oynadı Williams. Boşta Yaser var. Ortaya oynadı. Abdurrahman Çevik topu oyun alanında kaldı. Serkan. Burak.